Alo, ses geliyor mu?
İyi akşamlar.
Geliyor efendim.
Hayırlı akşamlar olsun. Hayırlı akşamlar. Alo.
Hamza Başkanım, biraz da sizin duygu düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi aslında başkanlarım söyleyecekleri de ama ben şunu söyleyeyim, Allah tüm yurttaşlarımızdan razı olsun.
Tabii.
Türkiye'nin dört bir yanında herkes buraya yardımlar yağdırıyor, geliyorlar. Bize de Sayın Valimiz Seddar Yavuz'un öncülüğünde bu bölgede Dulkadiroğulları diye bir ilçe var. 103 tane köy var mahallesi. Biz onunla beraber oranın koordinasyonu sağlıyoruz. Her şey yolunda burada şu anda. Tabii burada zaman zaman acıklı hikayeler de görüyoruz ama her şey kontrolde şu anda. Bizim bulunduğumuz bölgede her şey kontrol altında.
Başkanım 108 tane köy var dediniz. O köylerin hepsine ulaşabildik mi?
Bizler şu anda hepsine ulaştık. Tabii ihtiyaç şu, biz karşılıyoruz.
İhtiyaçlarını karşıladık mı?
Orada hiçbir şu anda şey, sadece en büyük ihtiyaçları çadır istiyorlar.
Gıda ve ısıtıcı. Hı hı.
Yok, çadır istiyorlar. Ama şu anda yemek her türlü çok fazlasıyla geliyor.
Çadır istiyorum.
Normal kuru gıdaya ihtiyaçları var. O kuru gıda konusunda da zaten bakanlığımız 1 milyonun üzerine gıda siparişi anında vermişti.
Hı hı.
Zaten vatandaşların yardımlarını dağıtıyoruz. Şu anda bir sıkıntı yok.
Hamza Başkanım,
En azından yani biz kendi bulunduğumuz bölge açısında yok ama şunu da gözetlemek lazım. Şöyle ki birkaç ülkenin yüz ölçümünden daha fazla bir alan etkilendi. 10 tane Kocaeli gibi düşünün il etkilendi.
tabii.
Yani 15 milyonu aşkın bir nüfus etkilendi. Öyle birkaç tane anlatıldığı gibi öyle basit bir şey de değil. Dolayısıyla bence devletimiz çok çabuk konsantre oldu, organize oldu. İnsanlarımız çok çabuk müdahale etti. Dolayısıyla tabii ki çok büyük o eksikler de vardır, şeyler de var ama genel itibariyle baktığın zaman bu kalkılmayacak büyük yükün altında kalkınmaya başlandı yani öyle söyleyeyim.
Çok şükür başkanım, çok şükür.
Hamza Başkanım, Fatma Hanım biraz bir şeyler diyecek herhalde.
Efendim? Buyurun. Efendim?
Evet başkanım, katılım sağladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
İyi ki varsınız. Allah yolunuzu aydın ve açık etsin inşallah. Biz çok büyük bir devletiz. Allah'ın izniyle bunların altından çok güçlü bir şekilde kalkacağız.
Allah razı olsun.
Daha da güçleneceğiz.
İnşallah.
Tabii ki yüzyılın felaketi oldu.
İnşallah. İnşallah.
Çok büyük bir deprem. 3 depremin bir anda yaşandığı bir süreç bu. Biz de elimizden geldiğince Orta Yaka TV olarak Caner Bey bizler Körfez adına bir kampanya düzenledik.
Sizlerin de inşallah döndüğünüzde desteklerinizi bekleyeceğiz.
Evet.
Konuğumuz da olursunuz inşallah.
İnşallah.
Hepinize sevgilerimizi gönderiyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki bu millet için.
Allah razı olsun. Sizleri dinleyen, şu anda sesimizi duyan herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.
Sağ olun.
Hepiniz adına buradayız. Tüm Kocaeli'miz adına, ülkemiz adına buradayız.
Sağ olun. Evet. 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 İyi ki bu millete, bu devlete.
Layık olmaya çalışıyoruz. Yani sonuçta sizleri temsil ediyoruz burada.
Evet. Kesinlikle evet.
Ondan dolayı da şu anda her saati dakikası birilerine yardımcı oldukça mutlu oluyoruz. Yani zaman zaman ekiplerimiz gece köylere çıkarken tehlikeler atlattı, aracı kayanlar oldu bir sürü ama sonuçta her şey yolunda devam ediyor. İnşallah ülkemiz hızlı bir şekilde burada bir an önce eski gününe döndürecektir. Buna şüphemiz yok. Sadece kirli bilgilere mail etmemesi lazım vatandaşlarımızın. Bugün birlik olma günü, herkesin bir arada olma günü. Yani birbirini karalamakla, şey yapmakla bunları görüp biz de üzülüyoruz. Bu siyaset yapma zamanı değil. Kim ne derse desin. Ya bir önce birlik, beraberlik içerisinde hareket etmemiz lazım. Başka da söyleyeceğim yok zaten.